Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ankara'dayız ve Anadolu Medeniyetleri Müzesi'ni geziyoruz. Sesim kısık çünkü müzedeyiz. Hadi şimdi birlikte gezelim. Eskiden valizler böyle çıkıyordu.
L'âge paléolithique, prédateur qui possède une richesse bien importante de ce musée, c'est la période néolithique.
Burası gördüğünüz Çatalhöyük evi. Bakın burada insan iskeletleri de var. Bak birazcık şöyle gidelim. Evet, burası Çatalhöyük evi. Burada boğa kafaları var. Burada boğa kafaları var. Gördüğünüz üzere e, ateşler var. Bu ateşler gerçek değil.
À partir de cinq mille cinq cents avant notre ère,
İlk çağlarda milattan.
dans cette, de cette période-ci, là où on a eu les avant notre ère.
Bunlar e, eskiden kullanılan silahlar, yani bizim normal tabancalar değil. O zamanlar genellikle böyle ulu icatlar bulunmadığı için taşlar kullanıyorlardı, dişler kullanıyorlardı, çakılar kullanıyorlardı.
Les maisons en
Numara neymiş? Bak şu beş numara saç süsüymüş. sekiz numara diadem taç yani. on iki numara kolye. on üç numara bilezik.
Nasıl hoş bu. Aa, baba, kaybolmuş ya. Burada tam bir heykel vardı, kaldırmışlar ya. Bakın işte şurada. Evet arkadaşlar, burası Frig dönemi Ankara kabartmaları. Gördüğünüz üzere buradakilerin hepsi. Bazıları haberciler Orostat'ı. Bunlar kabartma mesela. Bazıları da Orostat. Gördüğünüz üzere bakın mesela bu kabartma.
Bu Malatya Aslantepe'de bulunan bir eser. Şu gördüğünüz üzere gerçek bir heykel orijinali. Evet arkadaşlar, bu arada bugün bayram, bayramınız mübarek olsun. Merhaba. Burada gördüğünüz üzere pedestallar var. Bu taht gibi gözükebilir ama değil. Bunlar heykeller, aslan heykelleri. Burada kabartmalar var yine aynı şekilde. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video bu kadar değil. Part iki izlemek için diğer videoyu izlemeyi unutmayın. Diğeri de Ankara bölümü olacak. Öptüm.